Yardımcılarına baktı. Yardımcıları yerine aldı. İbrahim Aksoy görüntüde. Değişik bir açıdan zemini, sahayı görüyoruz. Ve karşılaşmaya Konyaspor takımı başlıyor. İlker. İlker ceza sahası içine bıraktı. Ümit karşı karşıya. Aşırttı topu ve Konyaspor savunması tehlikeyi kornerle önlüyor. on altıncı dakika değerli seyirciler. Fenerbahçe sıfır, Konyaspor sıfır. Ümit. Novak. Kaleye vurdu Petranovic. İkinci pozisyonu tekrar Petranovic. Beklemediği bir andı Petranovic'in. Top onun üstüne doğru geldi ve son anda tehlikeyi önledi. Daha sonra da kendisine yapılan bir hareket var ve sağlık görevlilerini sahanın içine davet edecek İbrahim Aksoy. Baktı Petranovic'e, daha sonra da vazgeçti. Aykut bıraktı. Oğuz. Ümit sağ kanattan güzel kaçtı. Ortasını yaptı. Tanju vurdu ve gol. Tanju'nun golüyle Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor. Fenerbahçe takımında sevinç. Maçta yirminci dakika Konyaspor Teknik Direktörü Ömer Zengin görüntüye geliyor. yirminci dakikada golü yedi Konyaspor takımı. Tekrar seyrediyoruz pozisyonu değerli seyirciler. Ümit çok güzel bir orta yaptı. Tanju topu ağlara gönderdi ve Fenerbahçe Konyaspor karşısında bir sıfır önde. Değişik açılardan golü izliyoruz. Ümit'in ortası ve Tanju gol yollarının usta futbolcusu topu ağlara gönderiyor. Pas Aykut'a geldi, şimdi Oğuz'a. Oğuz yanında Aykut. Oğuz ceza sahasında. Oğuz karşı karşıya. Oğuz vurdu, gol. Gol gol gol. Fenerbahçe iki, Konyaspor sıfır, gol Oğuz değerli seyirciler. Fenerbahçe seyircisinin takımını protesto etmeye başladığı anlardan biriydi. Biraz önceki pozisyonun hemen dönüşümü, ceza sahası içine Oğuz girdi ve attığı golle de klasını gösterdi. Hem de takımına rahat bir nefes aldırdı. Fenerbahçe iki, Konyaspor sıfır. Vengloş görüntüye geliyor hemen. Durum iki sıfır oldu. Pozisyon tekrar ekranda. altmış üçüncü dakika, gol Oğuz. Fenerbahçe iki, Konyaspor sıfır. Mümin.
Carlos. Vuruş ve top ağlarda gol. Oğuz. Ceza sahası içinde vuruşla top ağlara gidiyor Aykut. Fenerbahçe üç bir öne geçiyor. Gol Aykut. Aykut'un golüyle Fenerbahçe üç, Konyaspor bir değerli seyirciler. Çok güzel bir pas. Oğuz ve Aykut'un golü. Tekrar seyrediyoruz pozisyonu. Oğuz güzel bir pas. Dakika yetmiş beş. Gol Aykut. Fenerbahçe üç, Konyaspor bir. Aykut. Novak top önünde buldu ve Fenerbahçe'nin bir başka hata. Çok süratli Novak. Sol kanatta. Novak ceza sahasında. Tanju ortada. Tanju vurdu ve gol. Gol gol. Tanju gol pozisyonu olunca Tanju orada. Orta olunca ve gol olunca Tanju orada. Evet, bu maçta Tanju orada. Değerli seyirciler, Tanju'nun iki golü oluyor. Fenerbahçe'nin de dördüncü golü. Fenerbahçe dört bir önde, gol Tanju. Büyük sevinç Fenerbahçe takımında. yetmiş sekizinci dakika gol Tanju. Fenerbahçe dört, Konyaspor bir. Seyrediyoruz sol kanattan Novak. Çok güzel bir orta ve Tanju'nun uçarak kafası, topun ağlarla kucaklaşması bir başka açıdan tekrar ekrana geliyor. Durum dört bir. Bir anda hata Fenerbahçe savunmasında. Gol pozisyonu ve top ağlarda gol. Durum dört iki oluyor değerli seyirciler. Novak. Tanju. Tekrar Novak. Novak'tan güzel hareketler. Novak ceza sahasında. Novak yerde penaltı. Karar penaltı. Fenerbahçe penaltı kazanıyor. Novak topla buluştuğu anda ceza sahası içine girdi. İki kişinin arasında kaldı ve İbrahim Aksoy penaltı noktasını gösterdi. Zaman zaman gollü, zaman zaman zevkli ve hareketli geçen maçta şu ana kadar altı gol var. Durum dört iki ve Fenerbahçe beşinci gole çok yakın. Tanju penaltıyı kullanacak Fenerbahçe takımında. İki golü var Tanju'nun ve bu penaltıyı da kullanırsa hat-trick yapacak Tanju. Evet, Tanju kullanacak penaltıyı. Petranovic topu aldı. Tanju'ya getirdi. Beyaz noktaya koydu Tanju ve penaltıyı Tanju kullanıyor. Fenerbahçe takımında iki golü var şu ana kadar.
Ligde attığı gol sayısı on beşe yükseldi Tanju'nun. Tanju topun başında, maçın hakemi İbrahim Aksoy henüz işaretini vermiş değil değerli seyirciler. Topu tekrar Tanju düzeltti. Beyaz noktanın üzerine koydu. Petranovic kalesinde çok dikkatli. İbrahim Aksoy işaretini verdi. Tanju geldi, vurdu ve gol! Gol, gol Tanju! Tanju bu maçtaki üçüncü golünü atıyor. Fenerbahçe'nin beşinci golü geliyor. Fenerbahçe beş, Konyaspor iki, gol Tanju. Durum beş iki oldu. seksen beşinci dakika penaltıdan Tanju. Fenerbahçe Konyaspor karşısında beş iki önde. Tekrar seyrediyoruz penaltıyı. Erol, Tolunay ve İbrahim Aksoy maçı bitiriyor. Maçın sonucu Fenerbahçe beş, Konyaspor iki değerli seyirciler.